Uyumazsan büyümezsin meleğim. Uyu ben de sana uyu ben de sana uyu ey ay.
Kim o?
Benim.
Ne istiyorsun?
<laughs> Korkma, yabancı değil.
Bu vakit odamda ne işin var?
Elbet bir işim var ki geldim. Misafir kovulur mu böyle?
Misafir sen değilsin, biz.
O nasıl söz? İstesen bu evde senin, ben de senin. Söyle, benimle evleneceksin değil mi?
Gene mi? Utanmıyor musun? Kocamın ölüsünü bunun için mi yabana bırakıp kaçtın?
Hep beraber kaçtık. Orada ölmek onun kaderiymiş.
Benim de kaderim bu. Kardeş olalım de sana benden iyisi yok. Başka türlü konuşursan babama söylerim, gideriz buradan.
Zaten gideceksiniz. Demek işiniz bitinceye kadar da ha?
Lafını bil, borcumuz neyse öderiz.
Hadi öde bakalım öyleyse.
Yapma! Ben ne vicdansız adamsın, bırak diyorum! Baba! Baba!
Efendim? Ne var kızım?
Gene görüşürüz. İyi düşün.
Ne o kızım? Ne oldu?
Baba! Babam benim, gidelim bu evden.
O muydu?
Evet. Evet ama bir şey söylemeyin. Gidelim, hemen gidelim.
Evimiz bugün yarın hazırdı. Madem ki istiyorsun, sabah hemen gidersin. Hadi kapat kapını da uyu. Ah.
Oo, gel bakalım dayı. Bu vakit böyle hayrola. Otur bakalım.
Bu ne iş oğul? Sarhoşluğa sığmaz bu.
Ne olmuş ki sarhoşum, ne var?
Olanları benden iyi biliyorsun. Bu yakıştı mı sana?
Mestan dayı, eğri oturup doğru konuşalım. Nazlı bana varsa fena mı olur sanki? Mertçesi bu işte.
Oğlumun duluna koca seçmek bana düşmez. Ama seni istemiyorsa ben ne?
Daha iyisini mi bulacak?
Benim vazifem onları korumak, anlaşıldı mı?
Mestan dayı, hasta bir adamsın sen. Yarın sana bir hal olsa kimseleri yok.
Allah'ları var oğul.
Benim de param var babalık. Torunun rahat eder. Al, sana da ayrıca para vereyim. Git keyfine bak.
Al bak, çiğ çiğ.
Bu kemer benim kemerim. Benim oğluma verdiğim kemer. Oğlumu sen öldürdün.
Yo, hayır.
Oğlumu sen öldürdün.
Dur, dinle Mestan dayı.
Oğlumu sen öldürdün. Hastayım, alilim ama senin gibisine bin kere yeterim. Oğlumu sen öldürdün.
Dur.
Al kemeri.
Dur, yapma.
Hain bir.
Baba! Baba! Katil! Katil var! İmdat! Adam öldürdü! Katil var!
Kalp sektesi.
O adamın ifadesini alın. Genç kadın ölenin gelini. Tevsi tahkikat isteyeceğim.
Hadi kızım ağlama. Giden geri gelmez.
O adam sebep oldu.
Bir sebep olduysa cezasını görür, merak etme.
Beyefendi, lütfen söyleyin beni burada bırakmasınlar. O adam her fenalığı yapar.
Senin hiç kimsen yok mu?
Yok efendim.
Vah kızım vah. Peki seni bize misafir etmek istesem gelir misin? Gel yavrum, gel yavrum, gel. <laughs> Hem bizim hanım çocuklara bayılır. <laughs> Hadi gel. Gel.